Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Yeni video için kameramızı açtık. İki kardeş çakışıyor burada. Abisine rakip olmak için gelmiş Fiko buraya. Diyor ki Şükrü'ye ben bugün kaçak yakalattırmayacağım diye.
Martılara baksana martılara.
Dün martıları çektim. Mardin'e nasıl saldırıyorlar peş peşe. Olmazsa bu videoyu eklerim duruma göre. Hadi Fiko, şu meşhur kaçakçılığını bize de göster. Fiko'yu tanımayanlar için dipnot yazayım bir tane. Ünlü postacıdır. Türkiye'nin en ünlü postacısıdır.
Akşama kadar posta atar.
Adam <laughs> posta dağıtıyor. <laughs>
Dağıtıyorum lan. Yeni kuş var mı lan? Bir tane beyaz gidiyor sizin kuş kuş.
Ali'nin burada yok herhalde de Serhat'ın kümesinde kaçma adayı çok var.
Bir tane beyaz var.
Hatta dün kaçırmışlar. Şöyle ayağa kalkayım.
Bir tane beyaz var mıydı Ali?
Var var da kaçacak.
Ya en fazla yerine üç tane kuş verirsin ya.
Allah sen bir
Şükrü'nün kuşlarından alır gelirsin.
Şükrü'nün kuşu değil ki. Bekleriz kaldıkça veririz ayrı mesele.
Adam her gün kuş yakalıyor. Azılı kaçakçı oldu başımıza.
Ki
Şükrü ki. Kaçak deyince akla Şükrü geliyor.
kaçakçı diyecekler Aytaç geliyor Aytaç.
Ya Aytaç ancak koşuyor.
Ne oldu Aytaç'ım?
İnecek kuşu da kaçırıyor.
Aytaç küstürdü konuşa konuşa.
Yok lan geçen geldi de video.
Geçen geldi gördük adam bir çay yok çorba yok adam geri kaçtı.
Bir de onun olduğu bir videoyu çekmişim. Telefonla çekiyordum. Akşam geldim.
He.
Burada başlamışım ya. Kümes görünüyor. Ama ses oynuyor. Telefonda da sıkıntı yoktu. Yükledim. Sadece video donmuş, sesler oynuyor.
Donmuş mu?
Ben de fark etmedim. Sonra kaldırdım. Bir iki kişi yazmıştı. Abi ses var, <laughs> görüntü yok hesabı. <laughs> Çok değişik bir şey oldu ya.
Ha, duraklatta veya donda falan mı kaldı acaba?
Sinirlendim ben de. Hayır abi, duraklatırsam ses de gider. Video her şey var ama o telefondan normal öyle bir şey de yapmıyordu.
Ha.
Şans mı, kısmet mi? Şeyin, Aytaç'ın uğursuzluğu mu?
Aytaç'la alakalı. Aytaç'la bir suçu yok.
Bilmiyorum.
Aytaç. Hani Aytaç bence size fazlasıyla yardım eden birisi.
Aytaç'ı hafta içi görüyorum ya. Şimdi Ramazan'da erken çıkıyoruz ya. Yollarımız kesişiyor. Bakıyorum pideyi mideyi almış eve koştura koştura gidiyor. Öyle bir selamlaşıyoruz. <laughs>
Aytaç ne iş yapıyor? Minibüs mü? Hakkı minibüs mü sürüyor? Ne yapıyor?
Aytaç Trendyol'da e, kargo ilk toplama işini yapıyor şu an.
He.
Kalan zamanında da taksicilik yapıyor. Zamanı kalıyor, gidiyor bir de kaçakçılık yapıyor. Adam öyle bir adam.
Öyle bir iş bulamadım ya lan.
Ya.
Akşam eve zor geliyoruz. Gelince yorgun bitkin oluyor.
Adam şimdi kend senle Aytaç bilmiyor adam. Adam fit, genç adam sen.
Ben de gencim.
Yaşlı mıyım ben?
Fit misin?
Fet. Fet.
Şş, video gelecek. Buradan seni çekiyorum. Şapka takmışsın ya böyle. Zoomlayarak konuşuyorum. Tabii o an doğaçlama oldu. Videoda izleyeceksin ama burada söyleyeyim. Dedim ki uzaktan <laughs> uzaktan dedim asker kaçağı yaklaştıkça at hırsızına benziyor.
Ee, ne bok yedi İngilizce? Aa, kaçak geliyor. Gördü mü? Yok.
Görmedi de o çok transit gidiyor ya.
Gördü gördü gördü.
Çok hızlı gidiyor.
Abim de köreldi iyice.
Oğlum adamın arkada gözü mü var?
Önünden geçti, arkasına doğru gitti lan.
He, onu ben görmedim.
Sen de körsün.
Ben sana bakıyordum oğlum o zaman.
Biriniz sağır, biriniz kör. Sizin, sizin belini, belini bile ayarlayamamışsınız.
Ben sana bakıyorum, senin gözün havada. Bu adam kuşlar.
Yok, sana bir şey söyleyeyim mi?
Çaparım ya, takla attı. Gördün mü? Bak bak.
Şu karabaşın çok güzel dönüyor senin ha.
Abi işte dedim bu yakaladı. İşte çaparla eş. Görüyor musun baba harekete bak.
Yo, yo, bir yükselsin, geçen gün yükselmişti, çok güzel dönüyor.
Şo.
Ya çaparla eş işte. Birbirine oyun yapıyorlar. Baksana çaparla kırk dört yapıyor.
Ama çaparın o karabaşın güzel.
Baba baba baba. İkisi de yakalama işte orada. Helal olsun bana be. Dayı oğlum.
Sen mi yakaladın onu?
He.
Helal olsun var ya.
Helal olsun dayı.
Adam.
Ay, ayrı ayrı yakaladım, ayrı ayrı eş aldı işte.
Durmuşsun yani şeylerini.
Denk geldi ha, eş bulamadık. Karabaş bulamadık. Karabaş bulsun, çapar bulamıyorsun.
Ali'den isteseydiyiz Karabaş'ı.
Yok. Serhat ne?
Ali'nin de karabaşları azaldı zaten.
Serhat benden çapar istedi. Dedim ben de karabaş var, eş almış zaten. Ben nasıl vereyim sana dedim. Sen bana ver dedim. O zaman hasta kuş veriyor. <laughs>
<laughs>
Gel lan be.
Ha.
Serkan'ın şey bangosu yumurtlamış mı? Ama bu sefer posta da yumurtlamış.
Ya o yum...
Serkan'ın mı?
Tamam, yumurtayı postaya mı vereceğiz?
Po, yumurtayı postaya kaydıracağım. Bakalım bu sefer yavru çıkacak.
İnşallah. Bu sefer de bir şey olursa kuşları Serkan'a geri gönderelim, orada baksın.
Serkan İrlandalı. Senin için geldim bak.
He.
Ben geldim yumurtlamış. Serkan İrlandalı'na selamlar.
<laughs> Sen gelmiş yumurtlamış. Kuşa bile yumurtluyor ama yavruya bakmıyor.
Siz bakamıyorsunuz. Verin.
Oğlum biz değil, yavruya annesi babası bakacak.
Kardeşim bakacak kuşlara vereceksiniz. Adam size postada verdi zamanında.
Denk gelmiyor işte.
Bursa'da verdi. Ya bilmiyorsanız bırakın ben yapayım bu işi.
Tamam yap lan.
Tamam kapat videoyu, ben bir şey. Başka bir şey diyeceğim ben sana.
Sen mi yatacaksın kuluçkaya?
Yok lan daha neler.
<laughs>
Ne tip mi? Allah başka bir şey.
Şöyle bir kaçak gelse de Fiko'ya bir kaçak yakalatsak ama Şükrü gibi ben yakaladım, benim alır, alıp götürmeye kalkmazsın değil mi?
Ama havada daha kuş var la.
Oo, bayağı yüksekte kuşlar var.
Niye? Ak kanat kuyruk bir şey yok acaba?
Ha dün bunlar bir tane de akkanat kuyruk aldı.
Oo.
Ne?
Bir tane, bir tane akkanat kuyruk kuzusu aldı.
Arkadaşlar.
Tam oradaydı.
Bursa'yı ne yapacak?
Postaya yok.
Pazarda.
O şunları yakaladılar mı?
Aydın'dan.
Aydın'dan.
Yakaladılar mı?
Aydın'dan aldım.
Oğlum bir tane buraya dün indirdik, görmedik siz indirdi.
Onu yakalayamadık, gitti ya.
Tamam gördük, beraberdik zaten.
He, kalktı gitti o ya.
Parayla kuş mu almış?
Şükrü'ye dedim ki demek ki içine... Gerçi o kuşu görmedik ki Serhat.
Bir tane de baskı aldım.
Hadi baskıyı anladık da sen Bursa'yla ne işin var?
Bugün, bugün de bir tane Mardin.
Millet Bursa verse diyor ki biz beslemiyoruz. Bizim tarzımız değil. Ee, başkasını almıştır o.
Gördün mü? Kim alacak onu?
He? Biri istemiştir ya.
Kim alacak?
Serhat ne yapacak Bursa'yı?
He.
Buraya indiği zaman yüzüne bakmıyorlar. Biz tarzımız değil. Millet göndermek istiyor diyor, bizim tarzımız değil. Yeni aldı baskı da şu mu?
He. Kay kalemli.
O, güzelmiş baskı.
Onu da Aydın'dan aldım.
Ha, kuş şöyle kostümü falan güzel. Şu iğne yere de hayırlı uğurlu olsun ama ben zannetmiyorum Serhat kendisi için aldığını o Bursa'yı. Dün kırmızı indirdik. Şuraya geldi, buraya geldi. Bizim çatıya gelmedi namussuz.
Şu palın teki kaçmış.
Gel lan gel şurada.
Aa, Civciv Ahmet değil mi?
Video çekim, çekim, çekim yapıyor musun?
He.
Bak beyazı indirdim bak. Beyaz beyaz sus.
Sizin kuş mu?
Hayır. Sizin mi? Hani sizin mi kuş?
Oğlum bizim kuşmuş.
Ben kaçak indirdim.
Şeye demek ki çok yükseldi. O yükseklerden biri budur. Ali emin misin?
Hani iyi bak dur lan. O tüylere bak, şekilde bak. Kanadındaki tüyler farklı olur.
Benim erkek lan.
Oğlum sen Şükrü'den de üçkağıtçı çıktın ya.
Kaçıyordu, geri çağırdı.
Ha, aferin. kırk, kırk yıllık kuşumuz kaçıyormuş.
Kaçmasın diye.
Sağ olsun Fikret geri çevirmiş. Çok minnet minnet duyuyoruz.
Tam kaçıyordu. Ne oldu? Bu, Bursa mı almış sana?
Serhat ben anlam an, an,
Bir dakika.
Neden böyle oluyor ya?
Baba bak, kıvırcık diyorlar ya bu kuşlar.
başkasına vermiştir.
Yavruluğundan beri böyle ya.
Kıvırcık kuşlar yok mu kanadındaki kıvırcık olan kuşlar?
Vardır soyunda bir şey.
Var var.
Yok, kardeşleri de kardeşleri de var bunun.
Sadece kanadında kıvırcık diyorlar ya.
Tamam.
O az kıvırcık o zaman.
Onlarda böyle bir şey. Onlarda böyle bir şey yok.
Var elinin genetiğinde bir şeyler olmuş.
Kardeşlerinde bir şey yok diyor.
Ya olabilir canım, bunda ortaya çıkmıştır. Şükrü, Şükrü de bu ailenin mesela bir değişiği. Değil mi?
Başka saracak, başka saracak adam yok değil mi?
<laughs> Sana saracaktım.
Sizin amcaoğulları hepiniz iyisiniz. Sarma bana, ben burada ben cevap veririm sana.
<laughs> Sen buradasın o yüzden şimdi.
O abime de sarma canım.
<laughs>
Yunus Okurlu'ya sarabilirsin.
Yunus Okurlu'ya Necati'nin neyine sarayım?
Necati'ye sarabilirsin.
Zaten adam sarılmış, surulmuş.
Sercan'a sarabilirsin.
Sercan Apak adamdır ya.
Biz de dedik adam diye.
Niye sarayım ben şimdi adama durduk yere?
Bize niye sarıyorlar?
Adam değilsin sen. <laughs> Aa, kaçak geldi.
Aynı beyaz mı o?
Aynen.
Abi kuş gösteriyor. O kaçak sanırım.
Sen öyle yapınca da abi kardeş tuzak kuruyorlar bizim kuşlara ya.
Lan lan lan. Çatıya çakılacağız lan.
Ben o dünkü Bursa'yı ilk sizin zannettim. Onun için çok tepki göstermedim. Kuş iniyordu.
Ahmet dedi zaten.
He.
Biz o fark etmedik. Abim de önce bizim kendi kuşunu zannetti.
Ya kuş geldi buraya kadar. Tam bu kümesin üstüne inecek. Ben şurada sap gibi duruyorum böyle. Hani sizin diye. Yani sizin kuş inince de kızıyorsunuz ya. Bizim kuş niye size iniyor diyor. Sanki biz indiriyormuşuz gibi. Dedim şimdi bunlarla muhatap olmayayım.
Ya inince de inince de inince, inince de yem veriyorsunuz. Gözümüz görür.
Oğlum bizim kuşlara yem atıyor. Sizin kuşlar geliyor.
Ya çatıya bizim kuş gelince yem atmanın anlamı ne yani?
Acından ölüyorlar.
Bizim kuşu tekmeye at kaldır sonra ya bırak çok düşünüyorsan al bir çuval yem de göreyim hadi.
Yüreğimiz dayanamıyor aç hayvanlar. Çatılarda yem arıyorlar ya.
Hadi.
Yeminiz mi yok? Pintilikten vermiyorsunuz.
Ya yok hadi hadi yok.
Tokat size çalışıyor.
Burada kışın kartopu atıyordun, yumurta atıyordun bize. Bozuk yumurta.
Yem tek tek gelmiyor işte.
Poşete koy böyle at yeme göreyim ben sana.
Oraya, o, oraya nasıl sallayayım?
Kuşlar kalmıyor.
Rüzgar çıktı ya.
Burada kafama atıyorsun ha.
Vuramadım işte. Çok uğraştım da.
Atmaz zaten kartopu. Sen burada diyor çığ gibi düşüyor. El bombası gibi düşüyor.
Yürü be.
Pat pat ediyor.
Rüzgar yine esmeye başladı.
Beyaz, beyaz kayboldu.
Aha.
Niye atıyor ki? İndi zaten niye atıyor?
Kaçmaz. Onlara tek alışmaya bakıyor.
Kaçmaz o demeleri yok mu? Olsa kaçıyor ya. Deliriyorum ben.
Bir atıyor tabii.
Çık oradan çık gelecek o gelecek çık oradan.
Yunus arkadaş geldi. Gelmesiyle beraber bir tane Arap dolapçı geldi. Hop.
Kelebek kelebek.
Kelebek mi?
Tamam şey
Yok lan.
İndi mi abi?
İndi indi.
indi indi bırak sekte.
Sakin. Sakin. Yem nerede?
Abi o kuş bu havada hiçbir yere gitmez.
Fiko yem at. Kaçak var. Islık çal he.
Ayıklama. Ayağında da bir sürü boncuk var ha.
Boncukları verir sana.
Bağırma lan bağırma bir dur Yunus.
He?
Bağırma bağırma kuş kalkacak.
Bu mu? Bunu kovalasan gitmez ya.
Var. Var mısın totemine?
He?
Hadi.
Niye totem yapalım adamların çatıda?
Şükrü kümesi kapatmış.
Kovalayacaksın kaçarsa yemek koy.
Sen o totemi ne zaman yap biliyor musun? Kaçak indirdiğin <laughs> zaman yap. Bak.
Rüzgar çok var. Ben şöyle rüzgarı rüzgarın alamayacağı yere gideyim.
Bu ne abi? Zombi ya. Oo. Bu acayip bir kuş ya.
Sen onu elinle yakalarsın.
Ben mi?
Ay kelebek değil o paçasız çünkü.
Ahmet yakalar da ben yakalayamam. Ne Ahmet'ti? Ne Ahmet diyordunuz ona?
Yamyam mıydı neydi? Zombi miydi?
Hançer.
Oğlum kuş tek kaldı, kaçacak. Fiko korkma, yem salla lan, burada serbest.
Ay kuş kaçmaz diyor kuş yeme bakıyor ha.
Aa baktı.
Abi ben eskiden beri kaçağı hep böyle bir elim iki elim arkada yakalarım.
Boncili mi lan? Ne bu?
Ağzınla mı yakalıyorsun?
Yo girecek şimdi.
Ha, neresi lan kuş?
Oğlum Şükrü yırtınma.
Millet böyle Celal abi bak millet böyle kuş uçuruyor, ben böyle kaçak yakalıyorum.
Kuş bizim olacak. Ee, Şükrü pişman oldu.
Bak hava atma.
Kuşları kapattı. Gidecekti.
Hava atma, ıslık çalma.
Kaçak geldi.
Çok çok kalkar gider abi.
Yapma be. Niye gitsin ya?
Vallahi o var ya yarım kilo yem bile etmez o kuşa. Kalsa ne olur gitse ne olur.
Ha?
Ya action yaşıyoruz biz sanki.
Biraz video çıksın en azından. At at yem at yere gel.
Yarım kilo etmez diyorsun.
Fiko'ya
Ha?
Yarım kilo kuş etmez, şey yem etmez diyorsun kuş için. Şimdi yem, yere yem atmıyorsun.
ıslık çalarak gidiyor bir de üstüne.
At yakalar gene salarız ya.
Al, al, hak ettiği kadar atıyorum, al.
Bak bak bak. Üçkağıtçıya bak. Kuşu eliyle attı fırlatıyor ki kuş görsün de oraya gitsin.
Al bir tane al.
Nasıl bir çakallık ya.
Abi bak kaçağa kuş göstermezsen boncukları alma şansın var. Kuş gösterirsen boncuk alma şansın da yok.
O hem boncukları hem kuştu, kuşu almak istiyor.
Ha. Ha? Yok.
Bak kuş, kuş karga, sen git yat.
Sana gelmez.
Uykusuz kalmana değmez.
Boncili, boncili. Boncili.
Kofti, kofti, kofti.
Kuşu kaçıracaklar la. <laughs>
Gel, gel.
Şimdi gelelim konuya. Ahmet olsaydı ayağındaki boncuklarda Yunus Okurlu yazıyor derdi. Halil İbrahim abi yazmış ya fare.
Millet artık alıştı. Her, bir o yazmıyor, birkaç kişi de yazmıştı.
Ben bunu dolapta sandım ama çok değişik bir kuşuna benziyor.
O Yunus Okurlu, bu Yunus Okurlu ama eli götünde ıslık çalarak kaçak yakalamaya çalışıyor.
Evet.
El elin şeyini.
Burada benim hatam yok. Fiko abi yem atıyorum diye bir şey yaptı. Kuşu onun elinden ürktü.
Ya ne alakası var? Bak bir tane bir Arap daha geliyor, bir Arap daha geliyor.
O girer Hani? Arap gelmesin abi mümkünse. Biraz renkli kuşlar gelsin ya. O girecek abi içeri.
Gel.
Bak onu rüzgar onu içeri atacak.
Ya bu rüzgar bizim hafta sonumuzu bekliyor arkadaş ya. Geçen hafta böyleydi ya.
Ha.
Geçen hafta daha fazlaydı gerçi.
Gel şimdi biz beraber gireriz. Girer bizden korkar.
Gel, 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 gel.
Sen o köşeden git.
He, kol kola kaçak yakalayın.
Ya ondan betermiş lan ne?
At oraya, o inecek abi, inecek. O ne yapacaktı? Gel gel çemberi daraltalım.
Kaçacak.
Bak bak. Kuş havaya bakarken kuşa yem atıyor. Kuşa dedi sakinleşti. Yere yem at abi, yere yem at. Yem at, yem at.
Tüneye mi çıktı lan? Ben göremiyorum ki.
Gel.
İkincilikte şu ortada.
Kümese girecek abi.
Bak kuşun kafası da geliyor.
Ne yaptın ya?
Yam yam gibi saldırdı.
Ne yaptın?
Sen dedin kuş kötü kötü, o da saldırdı işte.
Vallahi ben atlayacaktım üstüne.
Yakala lan! Action olsun.
İndi mi?
Bak o gelir ya. Aa bu, bu, bu bak geliyor bak.
İnecek.
<laughs>
Abi ne oldu? Bak to- totem yapmadan totem oldu, gördün mü?
Yapsaydın sen, sen totem yapsaydın.
Ben birden saldırayım aslında içeri girecekti. Son anda çıktı.
Ama sen sen buraya koyup kameraya koyup kendin elini açıp gitseydin yakalardın.
Girer girer. Gel.
Hayır, yine girecekti de son anda kaçtı.
Girer girer. Biz orada şeyi daraltmıştık, üstüne gitmeseydik.
<laughs>
Biz hançer, hançer profesyonel olmuştuk. Islık çalınmaz kardeşim ya.
Belki eğitimlidir abi.
Ya cins.
Bu nasıl, bunu nasıl eğitim verdin?
Cins ya.
Totem yapıyoruz, eğitimlidir belki.
Uzaktan eğitim mi aldın, nasıl aldın bilmiyorum.
Gel.
<laughs>
Uzaktan eğitim bu kadar olur abi.
Ne bir şey ya.
At sen şeyi damacananın önüne yeme.
Lan sıkıştıracaksın oraya.
Bak yerde kuş nasıl yakalanır?
Onu Ahmet.
Ya sen tünekte yakala. Fiko yakala şunu ya. Bunun yakalayacağı yok ya.
Yok yok, ben onu yakalayacağım, sen damacananın oraya yeme.
Kendine güvenemiyor ya. Kaçır rezil olurum diye korkuyor.
Yeme de bakıyor, koyacak ya onu.
Bak ben atladım üstüne, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Kuş gitmedi bile. Ben içeri sokup şov yaparım dedim.
Abi dört tane buğday atıyor zaten, yerde sekiz tane kuş var.
O ama kendilerinden alışık. Kuş bakana kadar buğday kalmıyor yerde. <laughs> O bu girmeye hiç niyeti yok bunun.
Alanı daraldı, at sen şeyin damacananın önüne.
Hadi al damacını, al sana damacını, al.
Gitti.
Lan dal alsana.
Al sana damacını, al.
Al sana düşman bomba.
Hadi, hadi ıslık çalsana hadi. Lan ya arkadaş yok vallahi ya.
At at. At, inecek o yere.
Az daha kafayı gömüyordun ha. İşte biraz gaza getirmek gerekiyormuş.
Kafayı gömmem, rüzgara hesap ettim.
Lan sırf sen böyle yapasın diye sen mouse'dan böyle yem azaltıyoruz, uzak duruyoruz.
Abi Şükrü abi üzgünüm.
Şükrü'ye göster, nispet yap.
Üzgünüm Şükrü abi, ben buradan bango mango verecek Ali abi bana.
He. Ona yerine mi getireceksin?
O yüzden boncuklarını ben alıyorum.
<laughs> Bangoya mı takacaksın?
Almıyorum abi, boncuklar da kırık zaten.
Fakir bir kümesin kuşu.
Kuş da kırık zaten, kuş da güzel kuş.
<laughs>
Hasta falan mı?
Gördün mü?
Rüzgara bak.
Espri miydi? Hani gerçek bir tespit mi?
Hangisi?
Bak kuş da kırık, boncuklar da kırık.
Kırık diyor.
Vay be.
Kırık mı kuş?
Ya kırık demeyelim de böyle ne bileyim
Siz kırık dersiniz,
Ne
böyle
adam der ki bilmem nerenin
diyeceğiz abi? Ne o?
şey gibi.
Dönek değil,
bölgesinin kuşu.
E, değil değil.
kelebek değil.
Boncili de değil ama kuş böyle.
Gagası kısa ya biraz.
Bir filo tarzı kuşlara benziyor ama o kadar iri değil yani.
Ha.
Siz bilmiyorsunuz. Başka bölgenin bir güzel kuşudur.
Bu kanat üstünde beyazlık mı var? Uçarken beyazlık gözüküyor bir yerde ama.
Bir tane altta var ha.
Açık renk onlar.
Bak yeni açmışlar, görüyor musun abi?
He.
Evet. Aceleci bir kardeşimizin kuşu.
Banttan yeni aç. Bir şimdi aceleci de yok.
Şu kuşu nasıl kaçırmışlar? Kuş gitmiyor, o kadar üstüne gittik.
Salayım mı geri? Ali abi
Niye salıyorsun
Sal gitsin.
beslemez bunu.
ya? Yem parası yaparız. Vallahi.
Eder mi? Bir beş lira on lira.
Bu kanadını da yeni açmışlar.
Ya.
Ya yarım kilo ise yarım kilo.
Tulumba. Tulumba olur.
Ahmet, ee, şimdi Aydın abi bu videoları izler.
Kafese. Kuşun nasıl bir canavar
Tulumba tatlısı olur ya.
A Ahmet bundan ee, on beş yirmi tane yakalayıp böyle götürüyor Aydın abiye.
olduğunu görüyor.
İki çuval yem alıyor.
Evet. Yani Aydın'da
Neyi bulmuş?
Lan bir kilo tatlı alsın diye kardeşim, bir kilo tatlı.
Ha?
Tat, tatlı mı?
Şekerpare olsun.
Ben bir bardak çaya da razıyım ya. Bu arada çay demişken giriş katın üstündeki amcanın adı Mustafa amca mı?
Şeker.
Yok. Merdan.
Merdan mı? Abi yani böyle bir e, çay ikram eden bir binadan o iki tane nasıl böyle çaydan kaçan adam gelmiş. Adamlar öyle de bir çayı seviyorlar ki Ahmet'le Serhat abi. Adamlar telefonu açmıyor ben buraya geleceğim diye.
Lan Ali senin geleceğini duydu. Ali nasıl kaçtı?
Şimdi o Merdan amca mı? Adam beni görür görmez dedi ki kardeşim niyetli misin dedi.
Girişim.
Evet abi dedim. Değilim desem bak adam hemen çay demletecek.
Vallahi ben olsam orucu bozarım.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Ya çay al iftardan sonra iç canım Allah. Siz yanlış anladınız. Niyeti bozarım.
Nasıl? He.
Soğuk ice tea içeceksin.
He.
O da var. Sen soğuk çaya para vermiyor musun?
Bizim abonelerin böyle soğuk esprilere gülmez abi. Biraz daha iyisini yapalım biz bence.
Gülmüyorlar. Gülmesinler zaten. Sen diyorsun ki adam bana çay verdi diye soruyor. Adam sana niyetli misin diye ne diyor soruyor biliyor musun?
Abi vallahi e, kapıyı açan, beni gören,
Çay vermeyecek sana. Hırsız zannediyor. Bakıyor sen gelmişsin.
ha, abi, herhalde huylarını da öğrenmişler.
Niyetli misin diye soruyorlar.
Millet çay içirmek için şey yapıyor ya.
Ulan niyetlisin. Yedi kat yukarı niye çıkıyorsun diyecekler adama sana. Çıkma diyorlar. Niyetliysen çıkma kardeşim.
Güzel erkek. Yavru bakabilir belki, ben belki deneyebilirsiniz beslemesini.
Buna mı?
Bilmiyorum, bize hayırlı uğurlu olsun o zaman diyelim.
Yavru bakabilir ya.
Alana, salana,
Böyle kuşlar güzel yavru bakar
Yapma valla.
satana, kaçırana.
aslında.
Bence ye, yem parası olsun gitsin ya.
Hı?
Bence yem parasına gitsin.
Ya şu kafese bırakalım, bir gelip kendileri karar versin.
Yem vermezler ki.
Dedi ya on on beşten biri iki.
Adam adam der ki al abi şu beş lirayı kuşu da götür buradan der.
Bir daha geldim.
Olur, beş lira beş liradır bu zamanda.
At o zaman ya. At, at gitsin.
Yarım kilo para eder. Şey yem eder.
Şuraya mı atayım abi?
Aa, onun içine at.
Tamam.
Kalsın şimdilik orada. Evet arkadaşlar, videomuzda kaçak olmuş oldu öyle ya da böyle.
Boncukları unutmadan verelim mi şeye?
He?
Ben almam. Ben almam.
Almam diyor. O zaman kendi gelsin abi. Gelmezse giderken ben...
Şeye mi? Şükrü'ye mi?
Ha, ben alırım boncuk.
O kadar emek harcadın sen onu.
<laughs> Boncuk, boncukları hak etti ne?
No, benim hakkım değil mi?
Evet arkadaşlar, bu videoyu böyle tamamlayalım. En azından kaçak olan bir videomuz olmuş oldu.
Abi bu arada şimdi kapatmışım.
Ama ayağın harbiden uğurlu geldi ha. Sen kapıyı aç açmaz kaçak oradan.
Şey.
Yoksa aşağıdan mı saldın lan?
Ne?
<laughs> Kuşu getirip.
Yok be abi.
<laughs>
Ee, şey için geldim ben.
Kendi kaçalı kendisi getiriyor.
Ali abinin bana iki takım yavru kanat bango sözü vardı.
İki takım.
İki takım.
Yani iki takım üst üste değil de büyüttükçe.
Ha.
Şimdi bir tane büyütmüş, öbürü ölmüş. Sürekli yavru büyütememenin sıkıntısını çekiyor.
Hmm.
Ben de baktım Ali abi mahcup hissediyor kendini. Dedim ki o zaman he, yavru büyütemiyor ya.
Ali sana karşı mahcupsun diye kendini. Bence sen geleceğim deyince kaçmış olmasın sakın.
Haberi yoktu ki.
Sözü var. O dün çağırdı beni. De- dedim ki ona bak ben seni bir dertten kurtarayım.
Tamam dün. Arıyorum, Ali'yi arıyorum ben.
Ee, ara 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 hoparlörü
Çağırayım mı?
Ara gelsin.
de aç.
Alacaklı geldi de.
Şimdi dedim bana iki takım yavru büyütmeyle uğraşacağına bir takım anaç ver dedim. Sen de kurtul ben de kurtul. Ada, adam var ya öyle bir sevindi ki. Demek ki öyle bir şey teklif etmeyi düşünüyordu. Benim kabul etmeyeceğimi düşündü galiba.
İyi, çoğaltırsın, pay, paylaşırsınız işte.
Evet.
Ya sıkıntı yok. Yavru zaten yavru alınca ben gene ona getireceğim.
Şimdiden şimdiden hayır. Ya onda
Alo.
Kime vereceğim? Fiko abiye verecek halim yok.
sıkıntı yok yani.
Ne yapıyor? Ne diyor?
Onda bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Bekliyorum çatıda bir çay getirmedim, su getirmedim be adam ya.
Hoşça kalın.